Merhabalar, bugün sizlere Derinkuyu yeraltı şehrini gezdireceğim. Burada uyarısı var. Yaşlılar yüksek tansiyonla giremez diye. Burası yerin altına doğru inen bir mağara. Evet. Birlikte gezelim. Evet, İçerisi bayağı karanlık. Duvar çok soğuk. Your head down diyor. Başınızı eğerek geçmeniz lazım buralardan. What have? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Çekim yapabiliriz değil mi?
Evet.
Hı.
Hoş.
İyi. Come. Because uh, your ears not.
Yeah.
Evet. You come here. Down, down, down. Evet.
Çok karanlık. Oraya artık, oraya artık gidelim mi?
Çınar maskeni çıkarabilirsin oğlum. Şey yok zaten. Gel. Bak bakalım.
Hiçbir şey görmüyorum.
Careful değil, down look.
Birbirimize çıkarıyorum hepsi yapıyorsun.
Hiçbir şey göreceğiz.
Tamam hadi.
Buna finish. Buradan şey yok.
Buradan
Ya bunlar erzak koyma yerleri falan işte yapmışlar. Evet.
Oh, it's cold.
İçerisi bayağı serin. Come here. Buralarda göz göz odalar var. Şu kırmızı ok işareti var burada. Kırmızı. Buradan ok işaretleriyle yönlendiriyorlar. Bunlar bildiğim kadarıyla havalandırma deliği falan. Evet. Come here, come here. Evet, başımızı eğerek geçiyoruz buradan. Öyle bir.
Evet.
Just follow the arrow. No, I want no more arrow. Hurry.
Da, your head down, okay?
Come on. You can't reach me.
Evet, burada insanlar yaşamış. Evet. Care, careful down. Burası çanak çömlek.
Şuna bak. Havalandırmak için bunlar. Peki bunu neyle kapatıyorlarmış düşmemek için?
Evet.
Bence havalandırma. Göze kesile.
You head down yaptı. Why get up yapıyor?
Dear, I'm short.
Not no way.
<laughs> Go back.
Go back.
Here.
Evet, içerisi bu şekilde.
Karakter yapmış.
Kim yapmış?
Karakter.
Karakter mi?
Karakter yapmış karakter.
Burada. Eski eski adamlar.
Evet, burası kapı. Bu kapıyı kapattıkları zaman açamıyorsunuz.
Milattan önce.
Ne diyorsun ama?
Tutuyorum, tutuyorum ben de tutuyorum.
Evet.
Sen de tut.
It's not moving anymore.
Devam et.
Evet.
Çok dar ya. Çok bunaltıcı bence. Çok sevmiyorum böyle yerleri ben.
Ancak yiyor anne.
Devam et, devam et. Bir şey yok.
Asya'yı kucağına alırsan daha hızlı inebilirim Asya benimle.
Dur.
Evet, burası dönerek iniyor. Bayağı dik. Yani muhteşem, insanlar kazarak yapmışlar bunu.
I keep hurting my back.
Evet. Değil mi?
Wow.
Ya gel de bir gör.
Hmm.
Oradan görünmüyor ki. Gel bak buradan da bu görünüyor. Gel. Ya şuraya gel. Bir şey yok gel.
Evet.
Tamam gel.
Tünel buradan devam edeceğiz. Bir üst taraflara bakalım. What have you here?
Buradan geçiyorum.
No, yok.
Evet. Burası çıkmaz sokak. Burada da bakın yukarıdan buraya iniş varmış.
Can you picture me?
Evet, burası havalandırma. Aşağı aşağı uçurum var. Oo, çok aşağı iniyor orası. Evet. İnsanlar gitmesin diye şey yapmışlar. Evet, biz buradan gideceğiz. Burada ne var?
I want to take picture of this one.
Evet, buradan tekrar aşağı iniyoruz. Ya kaç kat aşağı indik bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla yedi sekiz kat aşağı iniyoruz. Burada yaklaşık kimisi on bin diyor, kimisi otuz bin diyor. Kimisi elli bin insan yaşadığını söylüyorlar. Bakın burada kapı var. Şu taş sürgülü yuvarlak. Yuvarlak kapı. Evet, duvarlarda bile yani yazılar var. Burada yaşayan insanlar önceden yapmışlar bunu. Çok bir değişik bir şey yani. Ta, taş devrine gittim. Cem Yılmaz diyor ya bir milyon çok oldu diye. Hakikaten bir milyon yıl öncesine gittim şu anda. Bir de nasıl bir şeyse burada yani oksijen bir gram eksik olmadı. Yani ben havası falan temiz. Havalandırma sistemi çok güzel. İçeride ceyran falan yok. Normalde böyle bir yer yaptığınız zaman iki üç taraftan kapı olduğu zaman hava ceyran yapıyor. Rüzgar çarpıyor. Burada öyle bir şey yok. Isı soğuk, ne çok soğuk ne çok sıcak. Tam yani insan oğlunun istediği bir sıcaklık var içeride. Bakın burada da kapı var. Bu kapıların yani aşağı inip de öbür taraftan kapattıkları zaman buradan bomba da patlatsanız, şey de yapsanız bu kayayı açamıyorsunuz. Öyle bir sistem yani. Şunun kalınlığına bakar mısınız? Bakın buraya taşın yuvasını bile yapmışlar oturması için. Evet. People gelmeyin diyor. Ay gelmeyin. Burada kafa mesafesi çok aşağıda. İyice eğildim.
Çok mu karanlık orası?
Evet, burası dinlenme alanları. Ha. Oo. Adamlar salon yapmış ya. Salon. Değil what have diye. Tamam. Havalandırma bacası diyor. Burada havalandırma bacasına gidiyormuş. Bir de oraya gidelim. Amaç gezmek değil mi? Bir de buraya bakak. Nasıl çıkacağız acaba? Valla bir ucu belli olmayan bir yere indik. He, buraymış bak. Havalandırma bacası. Buradan çıkış yok. Geri yukarı çıkacağız. Kami. Oradan havalar buradan geliyormuş. Şöyle yapalım da kimse gelmesin.
Ya çok da şey değil abi ya.
İyi gün harcı değil burası.
Hocam çok da.
Yo, zaten bir on metre ineceksiniz. İçeride oda var, baca varmış. Ha, bir on metre aşağı iniyorsunuz. Değil. Bu, burası da tünelin sonu. Kemal Sunal diyor tünelin ucu bombok bir yere çıkıyor diyor. <laughs> Aynen öyle. Burası aynı öyle oldu. Tünelin ucu bir yere çıkmadı. Türk der var ya. Niye?
Toz olun, çıksınlar, ondan sonra girersiniz.
Hı. Diye. Şuraya bir bakalım. Down. What grave? Mezarlık. Şey. Graves. Çok kişi mi girdi içeri? Tamam.
Kokuyor ve çok karanlık.
Şimdi
Yok, bekle bekleyin.
Okey. Okey.
Abicim içer istersen Murat Bey de.
Tamam.
Bekliyor insanlar. Ersan.
Dear, come. Bu mezarlığa doğru gidiyoruz şimdi. Dear, your head so down, so down your head. Because here, here dark, you hold the stone, okay?
Okay.
Evet, tünel çok dar. Ha, burada sadece bir tane mezarlık var. Dear.
That's it.
Okay. But